Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel çiçek modelinden aksesuar modelimiz var. Modelimiz nasıl yapılıyor? Gelin beraber başlayalım. 1 2 tam üstte ip alıyorum. Şöyle dolduruyorum. 1 2 tekrar alıyorum. 1 2 sürekli tam üstte ip alıyoruz. Halkamıza geçirip 1 2 seferde çıkarıyoruz. Aynı şekil 13 tane dolduruyorum. İlk yaptığımın tepesinden geçiriyorum. Bir tane zincir çektikten sonra kesiyorum. Beyaz rengimize geçiyoruz. Şuradan hemen herhangi bir zincir şöyle değil, dolgumuzun tepesine şuradaki zincir tipinin şu şekil zincire batırabiliriz. 1 2 yandaki zincire batırıyorum. Aynı yere tekrar batırıyorum. 1 2 bir yandaki zincire batırıyorum. Bir tane zincirimi daha yapıyorum. 1 2 Şurada göstereyim. Zincirle beraber 1 2 3 4 tane direğimiz oluyor. Aynı şekilde devam edip dönüyorum. 1 2 tekrar şu orta kısmına batırıyorum. Şöyle çıkarıyorum. Bir tane zincir çektikten sonra kesiyorum. Şimdi üçüncü rengimize geçtik. Şuradan hemen şu şekilde orta kısmına batırıyorum. 1 2 3 Şuradaki hemen orta kısmına batırıyorum. 1 2 3 4 Aynı işlemle devam.
Aynı şekil olduğu için sürekli söylemiyorum arkadaşlar. Bilginize. Şurada hemen şu orta kısmına batırıyoruz. Şöyle 1 2, aynı yere batırıyoruz. 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, aynı yere batırıyoruz. İkinci halkamızı alıyoruz. Şu işlem gibi şurada 1 2 3 tane 4 tane yapıp dönüyorum. Şöyle aynı yere batırıyorum. Şekil çıkarıyorum. Bir tane zincir çektikten sonra kesiyorum. Şimdi yaprak modelimize geçiyoruz. Şuradan hemen şu maviye batırıyorum. Şu mavi kısmına batırıyorum. Dışta görünmüyor. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3. Zincirimize batırıyoruz. Tekrar batırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yandaki zincirimi alıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Aynı yere tekrar batırıyorum arkadaşlar şöyle. 1 2 3. Bir tane daha aynı şeyle yapıyorum. Şu şekil. Aynı şekilde 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Aynı şekil yapıp dönüyorum arkadaşlar. Aynı işlemle bir tane zincir çektim. Şöyle kesiyorum. Şöyle oldu arkadaşlar. Aksesuar papatya modelim arkadaşlar. Modelim çok güzel olmuş. Bu her yaşa gidecek bir model. Çok amaçlı, her şeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben de bu kadar. Kendinize iyi bakın. El emeği birde kalın. Hoşça kalın.